Bir süre önce hayatımdaki bağımlılıklarla ilgili mücadeleye girdim. Sanki çok zararsızmış gibi görünen şeyler bazıları özellikle. Bu bağımlılıklardan bir tanesi sigaraydı benim de. İlk zaten mücadelem sigarayı bırakma üzerine oldu. Önce bunun için bir kitap aldım. Kitabı okurken çok önemli, çok e, aman aman bir kitap değildi ama kitabın içinde bir şey vardı ki bütün bağımlılıklara karşı algımı tamamen değiştirdi. Bu da şuydu, bağımlılığın aslında bir algı biçimi olduğuydu. Yani bağımlılıklar biz ona çılgıncasına ihtiyaç duyduğumuz için onu tüketmeye çalışmıyoruz aslında. Ona çok fazla ihtiyaç duyduğumuza inandığımız için tüketiyoruz. Ve bu, bu algı değişebilir. Bana zarar verdiğini düşündüğüm her şey. Gluten, şeker, insanlar, e, sosyal medya. Öncelikle bunu kabul etmem gerekiyor. Birçoğumuz gibi sosyal medya bağımlısıyım. Çünkü sosyal medya zaten sizi e, oraya bağımlı etmek üzerine kurulmuş bir sistem. Bildirimlerim kapalı, hiçbir şekilde sosyal medya bildirimleri almıyorum. Ama gene de telefon yanımda olduğu müddetçe hop el uzanıyor, gidiyor ve orada asla beş dakika geçirmiyorsunuz. Çok daha uzun bir şeye bakıp çıkmıyorsunuz, yani kaydırmaya <laughs> başlıyorsunuz. Ve en büyük problem de bu kaydırmanın kolaylığı. Kaydır, kaydır, tık, tık, tık ve böyle geçip gidiyor zaman. Tabii bu sadece zaman kaybı değil. Bu bizim mental, psikolojik olarak sağlığımızla da alakalı bir konu. İşte vahşi kapitalizm aslında ama vahşi kapitalizm deyince, vahşi deyince böyle şey çok şiddetvari bir şey gibi geliyor bizim akıllarımıza ama çok cicili bicili bir dünya üzerinden de vahşi kapitalizm yürütülebiliyor. Aşırı bireyselleşme, yalnızlaşma, takdir görme, beğenilme arzusu, onaylanma arzusu, bir post paylaşıp oradaki beğenilerden mutluluğu kovalama, hiç alakamızın olmadığı insanları, hiç tanımadığımız insanları belki de gözetlemek, hiç tanımadığımız insanların bizi gözetlemesi, başkalarının yaşamları hakkında çok fazla fikre, bilgiye sahip olmamız, aynı şekilde başkalarının da bizim hayatlarımız hakkında, tabii ki bir kısmı hakkında. Plastik, pürüzsüz e, yaşamlar, her şeyin çok pürüzsüz ve parlak gözüküyor olması gibi şeyler.
İnsanları e, haz peşinde koşan, aslında mutluluk peşinde koşan ama küçük küçük hazlarla daha da mutsuz olan insanlar haline getirdiği için sosyal medyanın bu açıdan da çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. E, hepimizin de bence bunları yaşadığımızı, hissettiğimizi de düşünüyorum. İlla bağımlı olmamıza gerek yok. Çünkü sistem buradan besleniyor. Sizin hayatınızdaki memnuniyetsizlikten, sizin hayatınızdan, mutsuzluğunuzdan besleniyor ve size daha iyi hayat, daha iyi bir siz vaat ederek sizi böyle küçük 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 hazlar peşinde koşturarak aslında çok daha mutsuz bir insan olmaya ve doğal olarak küçük hazlar peşinde daha fazla koşmaya sevk ediyor. Bir bağımlılıktan kurtulabilmek için ne yapmamız gerekiyorsa onu yaptım. Önce kabul ettim bağımlı olduğumu. İkinci olarak da uzak durdum. Bütün sosyal medya hesaplarımı dondurdum. Hepsini. Ve telefonumdaki aplikasyonlarını kaldırdım. O aplikasyonların yerine nefes ve meditasyon aplikasyonları yükledim. Sabahları kalktığımda nefes çalışması yaptım, meditasyon yaptım ve gün içinde sosyal medyaya girme yoksunluğu hissettiğimde, girme isteği hissettiğimde bu aplikasyonları açıp nefes çalışması yaptım örneğin. Ve sosyal medyamı kırk gün boyunca açmadım, yüklemedim. Hiçbir şekilde elimi dahi götürmedim, aklıma dahi getirmedim. kırk gün boyunca uzak durdum. Tabii ki ilk başlarda yoksunluğunu hissettim. Tabii ki çok zor oldu ilk başta bundan uzak kalıyor olma hali ama onun yerine koyabileceğim o kadar fazla şey vardı ki. O yüzden çok da zorlanmadım. Yani ilk başta o yoksunluğu hissettiğim birkaç gün dışında paniğe kapılıp eğer ne yapacağım şimdi demedim. Dışarıdaki gözler ve sesler azalınca kafamın içindeki gürültü azalmaya başladı. Kafamın içindeki yargılar azalmaya başladı. Kendime dair de ve özgün benliğimin sesi yükselmeye ve netleşmeye başladı. Dolayısıyla gerçekten ne istiyorum, gerçekten neden rahatsız oluyorum ya da neyi istemiyorum çok daha net ayırt etmeye başladım. Çünkü artık bana ait olmayan yargılar kafamın içinde dönmemeye başladığı için daha net bir şekilde kendi sesimi duymaya başladım. Sosyal medyayla bağlarımı kopardıktan sonra kendimle çok daha rahat bir şekilde bağ kurmaya başladım.
Bu da beni e, o küçük hazlardan, hazların peşinde koşturmaktan başka kendi hayatımla ilgili daha iyi kararlar almaya yönlendirdi. Gerçekten ne istediğime yönelik kararlar almaya başladım ya da ona göre davranmaya başladım. Böyle olunca kendimden daha çok memnun olmaya başladım. Kendimle daha çok ilgilenmeye başladığım için daha mutlu olmaya başladım. Ve bu liste bu şekilde uzayıp gitmeye başladı ve bir süre sonra zaten sosyal medyanın yokluğunu da hissetmemeye başladım. Çünkü kendimle geçirdiğim zamandan, kendi başıma geçirdiğim zamandan keyif almaya başladım. Tabii ki şeyi reddetmiyorum. Sosyal medyanın iyi taraflarını, efektif, işlevsel taraflarını kesinlikle reddetmiyorum ki kullanıyorum hali hazırda. Sadece dikkatli olmamız gerektiğine dair bu videoyu çekiyorum. Aslında çok masumane görünen bir şeyin bizi ne kadar derinden ve uzun vadede ne kadar çok etkilediğine dair benim bu anlattıklarım. Yaklaşık iki hafta önce tekrar açtım. Tabii ki çok korktum ilk başta. Tekrar aynı çukura düşmekten ve aynı şeyleri yaşamaktan çok korktum. Bu korku iyi bir şey ki beni tetikte tutuyor. Orada geçirdiğim zamana, onu nasıl kullandığıma daha dikkatli yaklaşıyorum. Kaydırmıyorum. Artık günde üç belki dört kere girerek onda da beş dakikadan fazla zaman geçirmeden kalmaya özen gösteriyorum. Kendimi çok daha iyi hissettim ve şu anda bu şekilde kullanmaya devam etmek istiyorum. Ve devam edeceğim. Hiçbirimizin bu kadar çok arkadaşa aslında ihtiyacı yok. Bu kadar çok insana, bu kadar çok seçeneğe aslında ihtiyacımız yok. Seçenekler arasından birini seçememek ya da çok fazla seçenek arasında takılıp kalmak, karar verememek. Sonuç itibariyle sosyal medyadan uzak kalmak bana çok güzel hisler yaşattı. Bu da beni elimdekilere şükreden, elimde olanların değerini bilen, bu elimdekilerle neler yapacağımı araştıran e, ve üreten, yapan bir insana dönüştürmeye başladı. Öncesinde de üreten, yapan bir insandım ama bu üretim ve yapma halinin hedefi birazcık daha de- değişti diyebilirim bu noktada. Bu hedefin değişmesi de yani kendim için üretmek ama aynı zamanda gerçekten başkalarına fayda sağlamak için de üretmek noktasına evrildi. Doğal olarak da bu da beni e, yaptığım ve ürettiğim şeyler konusunda artık daha fazla tatmin etmeye başladı. Daha mutlu etmeye başladı. Böyle olunca da Dışarıda bir hayat motivasyonu aramayı bıraktım. Çünkü hayat motivasyonum zaten otomatik olarak yükseldi. Bunun uzun soluklu bir süreç olduğunun farkındayım. Bütün bağımlılıklar gibi, yani bir kere bıraktım ve bitti değil. Bu sürekli olarak aynı sigara gibi bıraktınız ve bitti değil. Onu içmemeye devam etmektir asıl önemli olan. Nitelikli bir kullanıcı, bilinçli bir kullanıcı olmaya devam etmeye niyet ettim. Göreceğiz.